İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. Yeni bir indirim videosuyla daha karşınızdayız. BİM marketleri 4 Kasım 2022 Cuma'dan itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri sizler için derledik. Başlıyoruz. 3 katlı kurutmalık var arkadaşlar bu hafta. 400 liradan satışta olacak. Nature Love'ın desenli bambu çamaşır sepeti var. 220 liradan satışta olacak. Banyo seti var arkadaşlar. 220 lira. Mr. Green deterjan hazneli mop var. Beklenilen bir üründü arkadaşlar. 230 liradan satışta olacak. Hobby Life'ın katlı banyo seti var. Görseldeki ürün 110 lira. Banyo paspas seti var. İkili mavi ve gri renkte 140 liradan satışta. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası var. 42,50. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 29,50. Kaymaz banyo taburesi var arkadaşlar. İki rengi var. 40 liradan satışta olacak. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık 120 lira. Tek fiyat fırça çeşitleri var. Adet fiyatı 8,50. Tuvalet fırçası çeşitleri görseldeki ürünler arkadaşlar 12,50'den satışta olacak. Saplı faraj fırça çeşitleri var. Değişik renkleri var. 25 lira. Paşabahçe'nin Elisa çay bardağı altılısı 80 lira. Paşabahçe'nin Gaia su bardağı üçlü 285 cc'lik 37,50'den satışta olacak. Yine Paşabahçe'nin Gaia meşrubat bardağı, o da üçlü 270 cc 40 lira arkadaşlar. Paşabahçe'nin pipetli kavanoz bardağı var. 450 cc'lik 19,50. Glass in Love'ın bambu kapaklı çift cidarlı kupası var. 350 mililitrelik 75 lira. Love'ın kupası var arkadaşlar. Görseldeki ürün 9,50. Turşuluk zeytinlik var arkadaşlar. 1500 mililitrelik kilitli kapağı var. 19,50'den satışta. 2500 mililitrelik olanı da 24,50. Şef'in derin tenceresi var. 24 santimlik 150 lira. Kapaklı çelik saklama kabı var. 24 santimlik 100 lira arkadaşlar. 20 santimliği de 80 liradan satışta olacak. Metalife'ın karma ürünleri var arkadaşlar. Askılı fincanlık 42,50. Peçetelik, nihale, kaşıklık çeşitleri var. Adet fiyatı 37,50. Saplı saklama kabı var 4 litre 24,50. Nature Love'ın saplı dikdörtgen kesme tahtası görseldeki ürün 170 lira. Nature Love'ın 4 parça bambu servis seti var. 70 liradan satışta. Quick Dish marka bıçak bileyici var arkadaşlar. 110 lira. Benante'nin yuvarlak çerezliği var. Dörtlü 40 liradan satışta olacak. Bulaşık matı var arkadaşlar. 2 renk 30 liradan satışta olacak. Saban markasının kapaklı kasesi var. 8,5 litrelik 50 liradan satışta. Çeşitli renkleri var.
Buharlı kırışık giderici ütü var arkadaşlar. Görseldeki ürün 475 liradan satışta olacak. Hayfer'in saç kurutma makinesi de geliyor arkadaşlar. Değişik aparatları var. 220 liradan satışta olacak. 3+1 basamak profil merdiven var. Görseldeki ürün arkadaşlar. Sağlam, daha önce de gelmişti. 320 liradan satışta. Hometech'in el feneri ve powerbank'i var. 60 lira. Kumtel'in mikrodalga fırını var. 1300 liradan satışta olacak. Kumtel'in tekli ocağı var. Görseldeki ürün 300 liradan satışta olacak. K-Smart'ın baskülü de geldi arkadaşlar. 160 lira. Dijitsu'nun 43 inç Android TV'si 4000 lira. 32 inç uydu alıcılı TV'si de 2000 liradan satışta olacak. HP'nin Smart Tank yazıcısı var. 3800 lira arkadaşlar. Realme C11 2 GB RAM 32 GB hafızalı cep telefonu 2850 liradan satışta olacak. Huawei'nin Watch GT2 akıllı saati de var. 2600 lira. Evet arkadaşlar, Molinella Home'un bulut ve kuzu desenli nevresim çarşaf çeşitleri var. Bulut desenli nevresim seti çift kişilik 190 lira. Kuzu desenli nevresim seti tek kişilik 150 lira. Lastikli çarşaf var, çift kişilik 80 lira. Tek kişilik 60 lira arkadaşlar. Viadente'nin yün yastığı 200 lira. Yün yorganı tek kişilik 540 lira. Yün yorganı çift kişilik 640 lira arkadaşlar. Yine Molinella Home'un yastık kılıfı var. Kuzu ve bulut desenli 40 liradan satışta olacak. Bu hafta arkadaşlar BİM'deki ürünler kuzu ve bulut temalı. Casilli'nin kuzu ve bulut temalı pijama takımı 175 lira görseldeki ürün. North Pacific'in dolgulu montu 400 liradan satışta olacak. Yine Casilli'nin kadife kimono takımı var 300 lira. Kuzu ve bulut desenli peluş terlik var. Adet fiyatı 60 lira. Oyuncaklar var arkadaşlar. Sizler için onları da tek tek söyleyeceğim şimdi. Piccolo Mondi'nin yüzlü fileli oyun havuzu topu 90 lira. Oyuncak araba çeşitleri 40 lira. Lisanslı top 40 lira. Oyuncak kamyon dozer 30 lira. Metal çek bırak araba seti 150 lira. Leyla oyuncak bebek 85 lira. Farklı çeşitlerde hikaye kitapları var 17.50'den satışta. Güzel Türkiye'm kutu oyunu 70 lira. Renkli boyama kitabı farklı çeşitleri var 15 lira. En güzel çocuk masalları 7.50'den satışta olacak. Spider-Man pijama takımı 120 liradan satışta arkadaşlar. 10 inç manyetik yazı tahtası da var 140 lira. Kancalı led ışık var. Görseldeki ürün 32.50. 260 parça puzzle var arkadaşlar. Rafadan Tayfalı ürünler 82.50. Yine Rafadan Tayfa temalı ikili puzzle 32.50. Lisanslı pipetli bardak 15 lira.
Amerikan servis var arkadaşlar. Gene lisanslı ürünler. O da 15 lira. Karma etkinlik kitapları var. Adet fiyatı 14,50. Lisanslı balon altılısı 8,50. Rafadan Tayfa temalı kumbara 14,50'den satışta. TRT Çocuk sürpriz kutusu da gelmiş. 40 lira arkadaşlar. Zincir marketlerin indirimli ürünlerini sizler için derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.